Herkese selamlar. Bugün Skin Club'dayız. bin dolarımız var. Sizler de artı kısmına gelerek açıklama kısmında bulunan linke tıklıyorsunuz abi. Burada çeşitli ödeme yöntemleri var. Binance, Skin'le, PayPal gibi ödeme yöntemleri, bakiye yükleyebilirsiniz. Ee, yüz dolar yüklemenizde on dolar bonus alıyorsunuz. yüzde on bonus bu arada veriyor. Her e, bakiye yüklemenizde mission kısmında böyle görevleriniz var. Atıyorum e-posta ile çekilişe katılırsan bu kasayı açabiliyorsun. iki dolarlık kasa aç diyor minimum tarzından. Onun dışında bir e, Chapter eventimiz var. Bu event'e giriyorsunuz abi. Böyle bir sayfa bizi karşılıyor. Bu sayfada Marketplace geliyorsunuz. Burada event puanları alıyorsunuz, tamam mı? Bak iki tane aldım. Mesela burada altına göre bıçak da alabilirsiniz. O size kalmış. Giveaway'e geliyorsunuz. Buraya bir tane bilet kullan tıklıyorsunuz abi. Hepsinden be, e, bilet alabiliyorsunuz. Burada da liste falan. Keyifleriniz yerindedir. Umarım bin dolarla katlayıp çıkmayı düşünüyoruz. Umarım katlarız. Şöyle Jujutsu kasasına üç tane vurdum. Şöyle bir tık kıstım sesi. Ay işte bu. İşte bu. İşte bu. İlk kasadan direktman çıktık. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bayonet. Abi. Echo Hop kasasından bir dörtlü. Ay dört yüz verdik buna. Bu arada arkada müzikli falan açabiliyorsunuz. Klasik yapabiliyorsunuz. Ay çok güzel. Ah be. Tamam. Tamam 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 tamam, sorun yok. bin dolarımızı aldık biz. Hatta bin altı yüz yetmiş yedi. Ee, şimdi burada bu arada free kasa varmış. Premium kasa varmış. Ben knife kasasından bir iki tane vurmak istiyorum. Knife kasasından yüksek bir şey atarsan sevinirim. Bu arada bu knife kasası çok güzel item atıyor. Hani yüz elli veriyorsunuz, profilliyor. Stiletto attı, bir tarafı kötü attı mesela. Bu ne kadar? Çok güzel bir kar. Anlıyor musunuz? Şunu satalım, şu kalsın. altı yüz otuz. Ee, free kasada da bakiye yüklemenize göre buradan e, seviyeye göre pardon kasa açabiliyorsunuz. Kas savaşlarına bakalım. Bakalım bakalım abi. iki yüzlük var, katılalım. Ben C T olalım. Bakalım adamlar gelecek mi? Gelirseler direktmen tak tak tak. İlk kasadan ama o bayoneti atması çok güzel oldu. Botlarla başlıyorum. Gelen yok. Hadi Thanos alacağız kardeş. Biz de şu an. Okey. Haydi.
Abi çok leş bir kasa savaşına katılmışım. Ben burayı sararım büyük ihtimalle.
Çünkü yani yüksek bir item geldiğinde durdururum da. Yani bu bitmez yoksa. Ay bıçak gitti valla. Hayır be. Hayır be, bu çıktı arkadaşlar. Bota. yüz dokuzluk bıçak çıktı. Olacak iş değil. Olamaz, olamaz. Bir tane bıçak vurursak güzel toparlarız.
Yes be! Koyduk. Koyduk arkadaşlar. Şu an öndeyiz. Son üç kasa. Son kasa knife kasası. Ay bir tane daha bıçak vurduk. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çok güzel öndeyiz. Ve knife kasası son kasa. Son kasa. İşte bu kadar win. Easy win. Çok güzel. Bak buradan da aldık. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ve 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 hepsini satıyorum. dokuz yüz elli iki. Ben burayı sardırarak izlettim büyük ihtimalle size. Usta görevi tamamlanmış diyor. Mission. Gördüğünüz üzere kasa savaşı şey yaptık. Kasa aç diyorum. Tak. En kötü ne çıkabilir abi? Tec nine. En kötü Tec nine atıyorsun. At güzel bir şey. Tec nine'ı attı. Şimdi abi şu kasadan bir beş tane vuracağım. Jujutsu Kaisen. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Arrrr, eldiven kaçmasaydı güzel olacak. Tamam, upgrade item. Buradan full farmlıyorum, upgrade'e geçiyorum sonrasında. Haydi, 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 haydi abi. Bir eldiven, bir bu. X-ray kalsaydı yine iyiydi abi. X-ray de güzel. Son iki yüz dolar kaldı. Haydi. Haydi, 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 haydi. At lan bir de. Ah be, ah be, ah be. iki yüz kaldı. iki yüze de farklı bir şey açalım. Hep aynı kasa açmak olmaz. Guardian of Wilderness. Bir tane açtım. En kötü A K atıyor. A W P ile. Haydi oğlum. Kötü. Şimdi upgrade'e geçelim abi. Şu ikisi zaten bizi profil dedi. Şöyle üç tanesini bir yakmalık atacağım. Ne yön? iki yüz on. Sağ üstte attım. Bu arada burada mesela gaza gelmek istiyorsanız şarkılı da açabilirsiniz. Gelmedi. F beşi takalım abi.
Tak tak iki tanesini iki x'ten bir daha vuruyorum. Bak şarkı çalıyor. Geliyor. Geliyor. Gel. Geldi. Ya böyle gaza gelebilirsin. Ben bir saniyeliğine gaza geldim. Normal seste kullanmayı daha çok tercih ederim. Niye o kadar gaza getirdim? <laughs> Bilmiyorum. beş x'ten atacağım. Şu bayoneti alırsak güzel olur. Sol. Bu sefer sol. Haydi. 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 Dur. Dur. Sağ üst geldi. Şimdi sağ üst geldi ya. Dörtlü altmış sekizli beş x abi. Sol. Haydi. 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 Bu arada videoya like, yorum atarsanız sevinirim. Yapma. Bunu atmadı ya. Ne yapacaksın? Şu eldiveni, şu kombini. Tamam mı? iki altı yüz aldık abi. Geldi. Dur. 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 Yapma be. Ya ucu ucuna kaybetmek nedir be? Ya abi ucu ucuna kaybetmek nedir be? Sol üst. Haydi. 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 Gelmedi. Ah gelsen var ya çok güzel olacaksın da gelmedi. Arkadaşlar zaten biz burada Marble Fade vurduk çok güzel bir şekilde. Ben bu bunu hatta gelip buradan envanterimden çekebilirim. Ya exchange deyince de buradan mesela hangi skin'i değiştirmek istiyorsanız bu kısımdan seçiyorsunuz abi. Ben fazla seçtim. Se- yani seçmeyeceğim. Buradan gelip değiştirebiliyorsunuz. Ee, görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.